Tarihsel olarak büyük şehirler genellikle büyük liderler tarafından kurulmuştur. İskenderiye, Büyük İskender tarafından, Bağdat, El Mansur tarafından veya Saint Petersburg, Büyük Peter tarafından kurulmuştur. Ancak 21. yüzyılda geleceğin şehirlerini kuran bireysel liderlerden ziyade şirketler olabilir. Bu konuda öncülük eden Japon otomobil devi Toyota'dır. Son birkaç yıldır şirket Japonya'daki Fuji Dağı'nın eteklerinde tamamen küçük bir şehir için tasarımlar hazırlıyor. Bu hiperfütüristik metropolün hemen hemen amacı mobilite sistemlerini test etmek olacak ancak bunun çok ötesine geçiyor. Toyota 2000 yerel sakin için yollar ve konutlarla bir yaşam laboratuvarı olacağını söylüyor. Adı Dokuma Şehir olacak. Looking 4 bölümünde devam eden bu olağanüstü projenin ön saflarında olacağız. Dokuma Şehir için seçilen konum Toyota'nın eski Higashi Fuji fabrikasının yeridir. Kullanılmayan fabrika Honshu adasında, Fuji Dağı'nın tabanında Susono adında küçük bir şehirde bulunmaktadır. Fabrika, Toyota'nın pandemi sırasında üretimi azaltmasının ardından Aralık 2023'te resmi olarak kapandı. Bir şehir inşa etme hırslı planı ilk olarak Toyota'nın mobilite teknolojisi iştiraki olan Woven tarafından hayal edildi. Proven orijinal olarak 2018 yılında TRIAD adı altında kuruldu. Bu şube Toyota araçlarındaki güvenlik ve otonom sürüş yazılımlarını geliştirmek için kuruldu. Ancak sadece birkaç yıl içinde grup neredeyse tamamen geleceğin şehrini inşa etme misyonuna odaklandı. Bunun nedeni Woven'in uzman bilim insanları ve mühendislerinin bir test alanına ihtiyaç duyulduğunu hissetmiş olması gibi görünüyor. Geleceğin mobilite yazılımını geliştirmek için geliştiricilerin gerçek dünya koşullarında deney yapabilmesi gerekecekti. 800 milyon dolarlık bir yatırım fonu olan Woven Capital'ın yardımıyla ekip hızla çalışmaya başladı. Nisan 2021'de Woven, Lyft'teki otonom sürüş araç bölümü olan Level 5'ı satın aldı. Satın almanın toplam maliyeti 550 milyon oldu. Woven Chief Executive Officer Sue James Kuffner, bu satın almanın dünya çapında üst düzey mühendis ve bilim insanlarından oluşan bir rüya takımı yarattığını söyledi. Woven'ın tam da ihtiyacı olan şey bir rüya takımıdır. Toyota'nın daha önce hiç girişmediği bir girişime başlıyorlardı.
Ama geleceğin şehrini inşa etmeye başlamadan önce öncelikle onu tasarlamaları gerekecekti. Sıfırdan yeni bir şehir inşa etmeye başlarken alınacak en erken karar sınırlarının ne olacağını çizmektir. Woven City için ekip eski Susono fabrikasının bulunduğu yerde 708 bin metrekarelik bir alanı haritaladı. Bu yer Vatikan şehrinden büyük fakat San Diego'daki SeaWorld'den küçük. Yani tam olarak küçük değil ama çok da geniş sayılmaz. Plan şehrin sonunda 2000 sakinine ev sahipliği yapmasıdır. Ancak Woven'a göre şehir ilk açıldığında sadece 360 sakin olacak. Fuji Dağı'na yaklaşık 20 kilometre uzaklıkta manzaralı bir alan seçtiler. Karla kaplı zirve ufuk çizgisinde belirgin bir şekilde görünüyordu. Ayrıca Japonya'daki diğer tanınmış bölgelere kıyasla nispeten sessiz bir kırsal bölgedir. Geleceğin şehri için iyi bir yer ama gelecek şehri aslında nasıl olacak? Ana mimar Bjarke Ingles ve Woven ekibine göre şehir öncelikle hem yerin üstünde hem de altında çok katmanlı olacak. Yaya trafiği, toplu taşıma, kentsel lojistik, ticari teslimatlar dört ayrı yol sistemine ayrılacak, malların hareketi öncelikle yer altında gerçekleşecek. Yayalar, bisikletliler ve otonom araçlar daha sonra yer üstünde kendi ayrı yollarına sahip olacaklar. Binaların çoğu ağaçtan yapılacak ve çatılar fotovoltaik paneller içerecek. Woven, şehrin nasıl görüneceğini belirlerken bazı dikkat çekici 3D model görüntüleri sağlamış olsa da somut detaylar bulmak zor. Bunun nedeni Woven'a göre altyapı ve tasarımın hala gözden geçiriliyor olması. Topluluğun sıkı bir şekilde bağlantılı olacağı ve sakinlerin apartman tarzı binalarda yaşayacağı açık görünüyor. Woven, yayalara büyük bir odaklanma gibi görünüyor. Bu da yürüyüş yollarının ve yeşil dış mekan alanlarının yaygın olması muhtemel demektir. Woven şehrinin birçok sakini projede aktif olarak çalışan Woven çalışanlarından oluşacak. Woven, bu sakinleri sadece şehirde yaşamaları ve gerçek zamanlı geri bildirim sağlamaları nedeniyle projenin başarısında kritik oyuncular olarak görüyor. Bu soruyu gündeme getirir: hayatları nasıl olabilir? Woven City'nin nihai vizyonu sakinlerine eşsiz bir yaşam tarzı sunmaktır. Tasarımcılar bu yaşam tarzını 12 kategoriyle tanımlar. Ana kategorilerden biri enerjidir. Woven City, Japon petrol şirketi Eneos tarafından üretilen hidrojenle çalışan bir karbon nötr toplum olacak. Şehirde yakıt hücreli elektrikli araçlar için hidrojen gaz istasyonları bile bulunacak.
Kişisel mobilite araçları dışındaki tüm araçlar otonom olacak. Woven'in Lyft'in otonom sürüş bölümünü satın alması göz önüne alındığında sadece otonom araçların bulunduğu bir şehir vaadi çekici. Ancak planlandığı gibi tamamlandığında teknik olarak insanlık tarihindeki ilk tam otonom sürüş şehri olmasına rağmen neden sakinlerin bu kadar çok araba kullanacağını görmek zor. Sonuç olarak şehrin bir ucundan diğerine mesafe 1 kilometreyi geçmeyecektir. Yine de şehir tamamen entegre otomatik taşımacılık için eşi görülmemiş bir test alanı olacak. Bu da çok daha büyük gelecek şehirler üzerinde önemli bir etkisi olabilir. Tarım da önemli bir kategoridir. Woven City sadece kendi yiyeceğini üretmeyecek. Japon gıda şirketi Nissin ile yapılan ortaklık sayesinde Woven City sakinlerine tamamen kişiselleştirilmiş yemekler sunacak. Bunlar toplanan verilere ve moleküler beslenme bilimine dayanarak oluşturulacak. Woven City sakinlerinin günlük yaşamlarına da AI tamamen entegre olacak. İletişimden atık yönetimine, ev ortamından AI teknolojisi tarafından yardımcı olunan veya kolaylaştırılan her şeye kadar. Bu, Woven City projesinin özüdür. Teknolojinin sadece bir dizi araç olmadığı, aslında tüm toplumun dokusunun olduğu bir kentsel çevre öncülüğü yapmak. Sakinler sürekli olarak akıllı teknoloji ile etkileşim halinde olacak. Bunların çoğu kişisel istek ve ihtiyaçlarına uygun hale getirilecek. Bu, olası bir geleceğe doğru heyecan verici veya belki de biraz tedirgin edici bir adım gibi görünebilir. Ama Toyota'nın gözünde bu sadece şirketin son yüzyıldır izlediği doğal ilerlemenin bir sonraki adımıdır. Şirket 1937'de o zamanlar çok ileri teknoloji olan otomobili üretmek için kuruldu. İkinci Dünya Savaşı'nı atlatıp 1960'larda küresel pazara çıktıktan sonra Toyota ortalama bir kişinin satın alabileceği arabalar yapma eğiliminin ön saflarındaydı. Günümüzde Toyota Corolla tüm zamanların en çok satan otomobilidir. Toyota 1997'de Prius'u piyasaya sürerek sınırları zorlamaya devam etti. Bu, seri üretimi yapılan ilk başarılı hibrit araçtı. Bu sadece Toyota'yı stratosfere fırlatmakla kalmadı, dünyanın en büyük otomobil üreticisi yaptı, aynı zamanda Toyota'nın tarihinde bir dönüm noktası oldu. Şimdi sadece araba üretmiyor, küresel ölçekte geleceği tasarlıyordu.
Toyota sadece ileri teknolojiye sahip, çevre dostu araçlar geliştirmenin bu çağda yeterince iddialı olmayabileceği sonucuna varmış gibi görünüyor. Geleceğin akıllı araçları sürüldükleri şehirlerin geniş dokusuna entegre olmak zorunda kalacak. Bu, Toyota'nın bu şehirleri tasarlamaya ve inşa etmeye başlama isteği anlamına geliyor. Şirketin kendi sözleriyle bu gerçek bir mobilite şirketi olma geçişini işaret ediyor. Bütün bunlar ilham verici bir vizyon gibi geliyor. Peki ya gerçeklik hakkında ne düşünüyorsunuz? Woven, 23 Şubat 2021 tarihinde Fuji Dağı gününde çığır açan bir tören düzenledi. Bir güvenlik duası töreninin ardından birinci aşama inşaatı 10 Ekim 2022'de başladı. Birinci aşamanın yaz 2024'e kadar tamamlanması bekleniyor. Şaşırtıcı bir şekilde projenin nasıl ilerlediğine dair çok az şey paylaşıldı. Woven, YouTube kanalında buldozerlerin delikler kazdığı ve vinçlerin ekipmanı manevra yaptığı zaman atlamalı görüntüler gösteren periyodik güncelleme videoları yayınladı. Açıkça inşaat gerçekten devam ediyor ancak projenin maliyeti ve şimdiye kadar herhangi bir dikkate değer kilometre taşı hakkında Woven nispeten sessiz kaldı. Bu endişe verici ise endişelenmek için daha çok sebep var. 2023 Eylül'ünde Toyota'nın Woven'ı bünyesine alacağını ve yönetim yapısını sallayacağını duyurdu. En dikkat çekici olarak James Kuffner Chief Executive Officer olarak ayrıldı ve 1 Ekim'de Hajime Kumabe tarafından değiştirildi. O zamanın birçok haber kaynağı bunun Woven City'nin sonunu işaret ettiği gibi raporladı. Ancak Toyota'nın raporlara göre Woven'ın odak noktasını daha çok üretime kaydırmayı planlamasına rağmen Woven City projesinin durdurulduğunu belirtmedi. Ancak bu, projenin geleceği hakkında bir belirsizlik yaratıyor. Böylesine vizyoner bir girişimin hayata geçirilmesini görmeyi umabiliriz, ancak sonuçta bu son derece hırslı bir girişim. Bu tür yüksek bütçeli gelecekçi projeler öngörülemez olabilir. Bitmiş dokuma şehrinin neye benzeyeceğini veya bu konuda bitmiş ürünün ne zaman geleceğini kesin olarak bilemeyiz. Devam eden Dokuma Şehir projesi hakkında kesin olarak söyleyebileceğimiz bir şey, bu projenin genel olarak gelecekteki projelerin neye benzeyeceği konusunda büyük bir değişikliği işaret ettiği. Toyota geleceğin şehrini inşa etmek isteyen tek şirket değil ve son da olmayacak.
Amerikan güneybatısındaki Telosa, Suudi Arabistan'daki Neom ve Çin'deki Chengdu Gelecek Şehri, dünya çapında devam eden diğer projelerin sadece birkaç örneği, hepsi de Woven'ın geleceğe yönelik akıllı bir şehir tasarlama ve inşa etme hedefini paylaşıyor. Woven'ın bu şehirlerden birini dış dünyaya ilk açan olup olmayacağını şu anda kimse kesin olarak söyleyemez, ancak yenilikçi tasarımları ve ilham verici vizyonuyla projenin etkilerinin zaten hissedildiği güvenle söylenebilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz gelecekteki benzer içerikler için abone olmayı unutmayın. Bu kadar yeter. Bir sonraki Looking 4'te görüşürüz.